Merhaba hobidaşlar. Bugün yine bir Hot Wheels Premium kutu açılışı yapacağız. Bu hızlı ve öfkeli Fast and Furious serisinin şöyle kutu halinde gelen bir seti. Kutunun içerisinde dört tane farklı araç var. Taşıyıcısı, Volkswagen, Dodge ve Supra olmak üzere dört farklı araç var içinde. Yine premium serilerde olduğu gibi Real Riders ve Metal Metal. Arkada dekal tarzında bir resim var. Kullanılabilir mi? Bence kullanılabilir. Üstten de göstereyim. Premium seriler Türkiye'ye gelmeye başladı. İnşallah bunlar da yavaş yavaş gelmeye başlar. Açılışını yapalım. Araçları teker teker göstermeyi düşünüyorum. Beceremedik. Sadece bu haliyle bile sergilenebilir. Kutusunu çıkaranlar için söylüyorum. Altında sabitlemek için bantlarla geçirmişler. Lastiklemişler.
İlk açtığımız araç Jetta M K üç. Aynı filmdekiler gibi detayları güzel, tatmin edici, jant lastikleri gayet güzel. Ben mecburen bazen birkaç araba için bütün seti almak gerekiyor. Mesela şu trailer'ı ben almazdım ama o da fena durmuyor. Bunun altı üstü metal. İnşallah bu da hani metal metal yazıyor ama inşallah metaldir. Çünkü Team Transport setleri vardı. O Team Transport setlerinin taşıyıcılarının büyük bir kısmı plastikti. Altı metal tamamen. Üst kuka kısmı metal. Ama arkası plastik tabii ki. Bu araç neymiş? Carry On Team diye yazıyor ama muhtemelen lisanslı bir araç değil. Şöyle yapalım. Jetta'yı üstüne koyalım. Güzel duruyor. Charger'a geçelim. Şu arkadan tutayım. Düşmesin. Hmm. Charger'ın lastikleri burada. İkinci lastiği de burada. Charger güzel olmuş. İç detayları, koltuk detayları bile var. Far detayları da var. Lastiklere bakar mısınız? Alt tarafı siyah metal. Orayı da göstereyim. Charger cidden güzel olmuş. Ağırlık olarak da gayet iyi. Bu da Japoncuların vazgeçemediği araçlardan biri. Supra. Allah Allah. Heh, şu çıktı. Tamam.
Videonun başında Supra yarım kalmıştı. Bir talihsizliğe uğradım. Telefonla çekim yaptığım için normalde uçak modunu alırım, alırım birisi aramasın diye de. Almayı unuttum, birisi aradı. O yüzden video yarıda kaldı. Onu da tekrardan göstereyim. Alt tarafında göstereyim.
Jantları güzel. Lastik kauçuk teker olması da güzel. Hani değiştirilip custom yapılabilir mi? Yapılabilir. Daha güzel jantlar, rengine uygun bir şeyler kullanılabilir. Zaten bu dekal filmle bütünleşen bir dekal. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımı merak edenler olursa yine video sonunda size önerilen olarak çıkacaktır. Abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.